Belki 100 kez bıkmadan kahkahalarla izlediğiniz Hababam Sınıfı'nı hakkında birçoğumuzun bilmediği bu bilgileri duyduktan sonra Hababam Sınıfı filmlerini başka bir gözle izleyeceksiniz. İyi seyirler. 1. Rıfat Ilgaz'ın eseri ilk olarak tiyatroya uyarlanarak seyirciyle buluştu. Sahnede olan isimler Zeki Alasya ile Metin Akpınar'dı. Eseri sinemaya uyarlama önerisi de bu ikiliden çıktı. 2. Bu ikili her ne kadar tiyatro uyarlamasında oynasalar da film yapma önerisini verseler de filmde olmamalarının bir nedeni vardı. Yönetmen Ertem Eğilmez'in yıldız isimlerle çalışmama prensibi vardı o dönem. Hababam sınıfındaki çoğu oyuncu şimdi birer yıldız olsa da o zamanlar sadece Tarık Akan yıldız olarak anılıyordu. Onunla da özel bir bağı olduğu için çalışmıştı. Zeki Alasya ve Metin Akpınar ise daha yüksek bir ücret alacakları başka bir filmde oynamayı tercih etmişlerdi. 3. Ertem Eğilmez ve Tarık Akan'ın arasındaki bu özel bağ neydi derseniz, Tarık Akan'ın pek çok filminde Ferit ismini kullanmasıyla da ilgisi var. Ertem Eğilmez'in kaybettiği oğlunun ismi Ferit'ti. Bu yüzden oğlu gibi sevdiği Tarık Akan'ın birlikte çalıştıkları filmlerde Ferit ismini kullanmasını istiyordu. Bu şekilde oğlunun ismini yaşatmak istedi. Tarık Akan da 12 filmde Ferit ismini kullandı. 4. Hikaye serisinde olmayan bazı karakterler film için eklendi ve revize edildi. İnek Şaban, Mahmut Hoca karakterleri Kemal Sunal ve Münir Özkul'a göre düzenlendi. 5. Hayta İsmail'in askerden geldiği sahneler pek kurgu değildi. Rol icabı değil, gerçekten de o dönem askerdeydi ve seti ziyarete gelmişti. Hayta İsmail'i canlandıran Ahmet Arıman'ın filmde rol almasını sağlayan isim Münir Özkul'du. İkili ilk kez İzmir Fuarı'nda tanışmışlar. Arıman müzisyenmiş aslında. Özkul da onu sahnedeyken keşfetmiş. 6. Savaş anılarıyla gaza getirilen Paşa Nuri karakterini canlandıran Sıtkı Akçatepe gerçekte de Kurtuluş Savaşı gazisiydi. Ayrıca Halit Akçatepe'nin babasıdır. 7. İlk film döneminin en sevilen yapımı oldu ve 28 hafta boyunca gösterimde kaldı. Hababam Sınıfı sınıfta kaldıysa serinin en çok gişe yapan filmi oldu. 8. Hababam Sınıfı ve Tosun Paşa'nın çekimleri aynı dönemde yapılırken Akil Öztuna iki filmde de yer alıyordu. Ama Tosun Paşa'nın çekimlerinde deveden düşünce hastaneye kaldırıldı ve çekimler bittikten hemen sonra hayatını kaybetti. Bu yüzden de onun sahnelerinde kesiklikler oluştu.
9. Hababam Sınıfı Uyanıyor da akıllarda iz bırakan okuldan kaçış planını kara tahtaya çizen kişi kim olabilir? Ertem Eğilmez'in isteği üzerine bu çizimi yapan kişi sınıfın öğrencilerinden birini canlandıran Dilaver Gür'dü. 10. Güdük Necmi'nin İnek Şaban'ın babasıymış gibi rol yaptığı sahnedeki tokatlar epey sertti. İşte bu sahnenin provalarında Sunal'ın yüzü kanamış. Halit Akçatepe nazik olmak istemiş ama disipliniyle bilinen Ertem Eğilmez gerçekçi olmasını isteyince tokadın dozu kaçmış. 11. Ertem Eğilmez disiplini demişken sete geç kalmayı asla affetmezmiş. Hatta bir gün bu yüzden Tarık Akan ve Ayşen Gruda'ya tek ayakta durma cezası bile vermiş. 12. Bütün oyuncular senaryoya, diyaloglara bağlı olmak zorundayken Kemal Sunal için doğaçlama yapma özgürlüğü verilmiş. Çok esprili olduğu için senaryodan daha komik eklemeler yapabiliyormuş. 13. Pek çok kez birlikte rol alan Kemal Sunal ve Şener Şen'in birlikte rol aldıkları ilk film Hababam Sınıfı'ydı. 14. Hababam Sınıfı'nın ilk filminde bilgi yarışması sunucusu rolünde olan Ayşen Gruda, 3 yıl sonra çekilen filmde ilginç bir şekilde bu kez öğrenci rolünde oynamıştı. Öğretmen rolünde de oynadı. Ayrıca bilgi yarışması sunucusu rolü sinemadaki ilk performansıydı. 15. Seriyi bize kazandıran Rıfat Ilgaz, daktilo alacak parası olmadığı için Hababam Sınıfı'nı el yazısıyla yazmak zorunda kalmıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.